Selamünaleyküm dostlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün hiç uyumadım yani. Dün gece hiç uyumadım. Bu evi bitirdim. Böyle oldu. Ve içerisinde şöyle göstereyim sizlere. Maden, netherite her şeyi yaptık. Şöyle göstereyim. <clears throat> Bir tane netherite buldum abi. Arkadaşlar dün 5'e kadar falan maden yaptım yani 5'ten sonra falan maden yaptım işte. 5'ten sonra yani. Yok, 5'e kadar maden yaptım, pardon, şöyle diyeyim sizlere. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim. Madenler de bu kadar. 51 tane de elmas var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu bölümde ne yapacağız? Evimiz tamam zaten. Barınak da tamam. Maden de tamam yani bir süre madene gitmemiz yok. Şimdilik Nether'ı göstereceğim sizlere. Ben Nether'ı birazcık düzenledim. Çok kötü bir yere çıkıyor yani. Sit değil yani. Şöyle bir düzenleme yaptım. Netherite aradığım yerde şurası. Şurası arkadaşlar. Kırmızı biyom ve yeşil biyom yan yana. Bu birazcık iyi oldu bizim için. Şimdi arkadaşlar hemen bir keşfedelim. Ben şurada bir yer burç kalıntısı olarak düşünüyordum. Burç kalıntısı falan var diye biliyorum ama olmayabilir yani. Öyle biliyorum yani. Çünkü bu seed'in aynı şeyi ama farklı bir şekilde yani üstte doğdum ben. Bir dakika. Şöyle kır şurayı. Tamam, şuradan çıkarıp. Şimdi gidelim. Aynen tam dediğim gibi burç kalıntısı var burada. Bence hiç girmeyelim buraya. Tamam, burayı zaten araştırırım ben video dışında. Sandıklarını vesaire her şeyini toplarım. Güzel. Ben de 64 tane varmış zaten. Şimdi arkadaşlar benim yapabileceğim şimdi Nether'ı düzenlemek. Nether içinde quartz lazım. Aa, kaybettik. Nether düzenlemek olacak. Ya üf. Şuradan mı gelmiştim? Tamam, buradan geldim. Bu tarafa mı gideceğim?
Tam buradanmış, okey. Şöyle şuraya bir şey atayım da ben görmek için. Nether'ı falan düzenledim dediğim gibi. Şunları falan da kırayım hemen. Arkadaşlar Nether'da birazcık uzun zaman geçti. Yani 2 saat falan Nether için uğraştım. Yani birazcık kuars falan da topladım. Zaten videonun başında görmüştünüz. Kuars'tan bir hub yapmayı düşünüyorum. Ama kuars çok az miktarda olduğu için hemen şuraya bir atlayacağım. Sonra şuraya okey. Şuralarda falan kuars var. Onları toplayacağım işte video dışında. Şöyle bir 9 stack falan bir kuars şey lazım. Bloğu değil. Öbürkünden lazım. Şimdi şuradan abi. Burada yol var zaten. Şimdi bura zaten kale yok burada büyük ihtimalle. Ya da şurada falan olabilir yani. Bu arada Netherite aradığım yere de gidebiliriz. Burada kazmam kırıldı. Köylülerle takas yapıyordum arkadaşlar. Hani köye gidecektik ya. Köylülerle takas yaptım ben böyle bir 2-3 tane. Kazma verdi bana verimlilik 1 falan. Verimlilik 1 ile işte kırdım buraları falan. Ondan sonra yeni bir şey daha açıldı. Verimlilik 4, kırılmazlık 5 arka, kırılmaz 3 pardon. Yani Faction'a gitti aklım. Kırılmazlık 3, verimlilik 4, servet 3 kazma çıktı zaten. Aa, netherite bulduk. Hadi bakayım. Güzel bir tane netherite'ımız oldu. Bir tane netherite bloğumuz oldu pardon. Yani bu mükemmel bir şey abi. Kendim koydum diyeceksiniz. Nasıl koyabilirim? Toolbox'a diyeceksiniz. Toolbox'u zaten açmam yani. Bu gece hiç uyumadım abi ya. Videonun başlığı netherit ve maden yapacağım. Sonraki bölümde arkadaşlar çevreyi falan düzenlemeye başlarız zaten. Ben büyü masasını video dışında falan, yani video dışında ben birazcık çalışacağım demiştim. Ay, hayvan gibi çalıştım yani. Sıkıntı. Şöyle yapalım. Bittiği zaman gideceğim hemen. Zaten şey falan lazım olmadığı için sıkıntı yok. Tamamdır. Nice. Videonun şansına 3 tane daha bulduk.
Kazmanın kırması iyi olmuş. Videoda buldum zaten. Güzel oldu bu da. Arkadaşlar ben seriye kimse almayacağım. Builder birisini arıyorum. Builder olabilecek. Bana de Discord'dan yazsın. Discord sunucumu falan açık bırakıyorum. Diyecektim, yanıyorum. Discord sunucumu açıklamaya bırakıyorum. Ve yan kanalımda Discord, yan kanalımı da bırakıyorum arkadaşlar. Hemen gidelim bir. Şunları ben bir koymam lazım. Dediğim gibi çok yorgunum abi. Madem hiç ışık atmadım. Telefonun şu ışığını fullledim abi ben. Oradan yaptım zaten. Yani meşale yapacak vaktim yoktu zaten. En fazla 1 ya da 2 saat falan girebiliyordum. Ara ara falan verdim işte, internet falan gitti. Oraları falan şey yaptım. 4 tane netherite, bir tane netherite'imiz var. Güzel ya. Buraya da bu şekilde bir yer yaptım. Ay. Şimdi arkadaşlar bizim Nether Hub'ı yapacağız. Bir de çevre düzenlemeleri kaldı sadece. Ve patika falan kaldı. Ben yanlış bir şey yaptım. Şuraya falan kıracağım yani büyük ihtimalle. Hemen ben bir şurayı eriteyim ya da video dışında falan yaparım ben. Birazcık odun falan lazım. Odunları falan toplayıp ben patika yaptıktan sonra Discord sunucumda duyurular kısmında ben spoiler atacağım. Arkadaşlar çok yorgun olduğum için videoda yapasım gelmiyor nedense. Arkadaşlar yakında ekipçe bir seriye başlayacağız. Discord sunucumda zaten duyurmuştum. <clears throat> Adını falan bilmiyorum. Yani video çekecek arkadaşlar da gelebilir buradan, YouTube'dan da söyleyeyim. Şimdi şuranın ağaçlarını full temizlemem lazım. Çünkü tarım alanını yapmam lazım. Belki bu videoda tarım alanını falan yaparım. Şuraya tarım alanı yapacağım zaten. Videonun birinde söylemiştim. Yani ilk bölümde falan söylemiştim. Buraya ya da şuraya tarım alanı yapacağım demiştim. Şura bana birazcık sıkıntılı geldi. Ya da burası da iyi olabilir. Öncelikle arkadaşlar şuranın tamamını temizlememiz gerekiyor. Yani şurası ne kadar? Şimdi bir şurayı temizleyelim. Şöyle şu hizadan temizlemeniz gerekiyor. CD'de 5. bölümde falan veririm yani. Arkadaşlar CD neden vermiyorum? Şöyle anlatayım. CD verdiğimizde bazı arkadaşlar çok heyecanlanıyor. CD şimdi giriyor bunlar. Game Mode'da giriyor tabii ki de. Creative dünyada ya da Toolbox'la spawnerların yerlerine bakıyorlar abi. Sonradan abi şu koordinatı spawner var. Böyle survival'ın tadı olmaz. Yani ben size söyleyeyim. Survival tadında yapmak istiyorsanız farklı bir yöntem de kullanabilirsiniz.
Böyle arkadaşlar shader'la oynayın abi siz. Bu arada arkadaşlar şu pack'i soranlarınız olacak. Bu pack değil. Özel bir King Slayer yani Mete Bey verdi abi. Eyvallah can can. Çok can yakacak. Temizledim. Orayı da ben temizlerim zaten. Şimdi şunları bir kıralım abi önce. Bu tarafı zaten büyük ihtimalle kırmam. Arkadaşlar şimdi patika yani ormanda bir tane evimiz olacak. Ormanda değil de böyle şuradan bir patika çekeceğim. Tam bayağı bir uzaklara gideceğim. Yani benim çiftliğim olacak orada. Yani burada lag yapar abi. Çünkü spawn chunk'ın bir içindeyiz. Yani biraz bir tık içindeyiz. O yüzden sıkıntı çıkarsa diye ben şöyle bir 200-300 bloğu yapmak istiyorum. Şimdi aldığımız kırdığımız blokları şöyle bir koyuyoruz. Tek sıkıntı olan şey lag arkadaşlar. Lag olmazsa zaten lag almazsa zaten dünya hiç kasmıyor. Lag'dan dolayı zaten 4 kere falan ölüyordum ben şeyde dün. Arkadaşlar Nether'da şöyle oluyor. Nether benim birazcık kastığı için Nether'da fazla duramıyorum. Bu arada arkadaşlar şey farmı falan da yapabiliriz yani. Arı farmı. Arı farmını da yakında yapacağım. Arı arıyorum yani şu anda. İkinci ya da üçüncü bölüme doğru ya da dördüncü bölüme doğru falan arı farmını da yapmış oluruz yani. Ben birazcık videoda gitmiyorum. Çünkü arkadaşlar videoda hiç sarmıyor yani. Yani oynayasım bile gelmiyor. Video dışında yani bizim normal Mete ile yani ekip rolündeki ekipler rolündeki herkesle beraber aynı anda dünyaya girebileceğiz. Realm falan kurmayacağız yani. 7/24 açık olmayacak sunucu. Ben açtığım zaman isteyen girebilir yani. Ben böyle bir 2-3 saat çalışacağım. Ondan sonra çıkacağım atıyorum. Onlar da kalacak arkadaşlar. Atıyorum ben sunucuda duyuracağım işte. Evrenine ekipler gelecek, ekipler sunucuya gelecek, gelsin. Bir iki saatlik bir işim var, onu halledip çıkacağım. Böyle market falan da açabiliriz yani. <clears throat> Videodan video oynayacağız ondan. Yani onda da sizler de videodan video oynayacağız. 100-150 bölüm sürer maksimum yani. Videodan videoya. Video dışında hiç yani hiç oynamayacağız. Çünkü madende falan biraz oynarız da. Şöyle oldu. Bak kırdım burayı. Şimdi şuradan şöyle bir patika çekerim ben dediğim gibi.
Burası düz değilmiş. Burayı da düzlerim ben. Şimdi şuradan şöyle gitsek. Yani ben buraları açarım büyük ihtimalle. Şimdi buradan aşağıya gideriz. Koyu meşe var. Su var. Şurada ne var? Şurada. Oralara bir yerlere yaparım yani. Suyun üstüne platform çekebilirim. Oraya da yapabilirim. Tamam yani şimdilik böyle kalsın. Video dışında ben ayarlarım dediğim gibi. Ya da bu dağı hiç bozmadan şuradan falan şöyle bir şurayı bir kıralım abi. Şurada görünen çirkin kısmı. Nasıl olacak ona bakacağım. Video zaten 12 dakika olmuş. 15 dakika sonra ya da bir 20 dakika olsun ya video. Zaten izlenmiyor videolar. Ben de çekeyim. Şöyle bu kanala geri dönüş yapmam arkadaşlar uzun zaman sürdü. Hesap çalınmıştı. Hesabı zaten dediğim gibi ayarladım hesabı. Şu anlık kimse hesaba bir şey yapamaz. Şimdi bakalım. Şurayı iki tık kıralım. Nasıl olacak bakalım. Şunu kıracağız. Oo, güzel duruyor ya. Güzel duruyor gibi geldi bana. Şu patikayı çekeceğim yeri ayarlamam lazım bugün. Yani bu survival var. Bir de ekipte kuracağımız survival var. Ya da şöyle yapabiliriz. Aternos'tan kurup serveri Aternos'tan kurup yani biz kendimiz açabiliriz yani o da var. Şimdi buradan arkadaşlar evimizin tam kenarından 4'e ayrılacak şekilde 4 tane yer olacak. Birincisi yani bu seride değil, öbür seride böyle bir tane ev olacak. Hepimiz 4 kişi ya da 3 kişi, büyük ihtimalle 3 kişi olacak. Şimdi şuradan şöyle geldiğimiz zaman buradan böyle giderek tamam. Şimdi şurayı ayarlayalım. Ondan sonra yavaş yavaş şok. Ben şokum abi.
3 blok olacak. O yüzden şu 3 bloktan sonrasını şöyle bir dolduralım. Şunları bir kıralım. Patikayı buradan çekeceğimiz belli olsun. Sonra şuradan da bir 3 bölüme falan ayrılır. Yani buradan da büyük ihtimal ayrılacaktır. Şuradan da nasıl olur ya? Şöyle olur. Şuranın şöyle şurayı bir kırmamız lazım bizim. Şurası değil mi? Aynen. Tamamdır. Patikalar da tamam. Yani şu anda patikaları çekmek kaldı. Şimdi şu yeri bir kıralım, zaten yerden döşeceğiz ya. 4 blok kırdım. Şimdi şuradan değil. Şöyle bir hafif. Tamam, zaten böyle gidelim abi. Zaten evin arkasında zaten ben fazla bir build yapmayacağım. Zaten büyük bir şeyimiz olacağı için yani ne diyeyim ona ben? Ne denir ona? Büyük bir tarla olacağı için zaten arkadaşlar 4 tane atıyorum havuç tarlası, 4 tane şey tarlası, buğday tarlası. Şimdi ben şuraları kırıp yani düzenleyip geliyorum. Evet gençler, ben bir kırdım şöyle. Şimdi şuradanın altı tam şöyle boşlukmuş. Buraları doldurdum. Şimdi arkadaşlar patika böyle çapraz bir şey de yaparım ben. Ayarlarım zaten. Şuradan ikiye ayrılacak. Burası arkadaşlar şey tarafına gidecek. Ne diyeyim ben ona? Mob farmı, yani ne yaparsak işte oraya gidecek. Daha ne yapacağımı karar vermedim. Şimdi burası zaten dümdüz bir şey değil. Şuradan birazcık hafif şöyle bir yana kaydırarak şöyle gideceğim. Ya da dümdüz bir şekilde giderim. Şimdi arkadaşlar bura hazır zaten. Burayı yapmaya gerek yok. Buradan arkadaşlar 3 patika, 2 patikaya ayrılacak. Buradan dümdüz bir şekilde gidecek. Orman biyomuna vesaire gider mi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Umarım beni izlerken ve dinlerken keyif almışsınızdır. Yapacağım blokları da şöyle göstereyim. Nedir taşı? Bu kadar yeterli zaten.
<clears throat> Andezit ve şunlardan kullanacağım. Taşları da atarım arasına birazcık. Şimdi ben bir örnek göstereyim. Zaten Discord sunucumu atamayacağım zaten. Bugün birazcık yorgunum zaten dediğim gibi. Şimdi andezit yapmaya gerek yok. Ben şunları çevirelim. Çevir şunları. Bu arada arkadaşlar andezit sevmiyorsunuz, diorit seviyorsanız andezit seviyorsanız taşla dioriti andezite çevirebilirsiniz yani. Bu da bir bilgi olsun. Şöyle şunları da çevirin zaten. Tamamdır. Hoppala cuppala hoppala. Aşağı crafting koymadım üşendiğim için. Şimdi şöyle hemen birazcık uzun olacak dediğim gibi patika. O yüzden fazla bloklar çıkabilir. Fazlalarını zaten koyarım ben bir yere. Şunlardan da yapalım. Aa, ışık taşı da aralara atarım. Şey olur yani. Güzel olur. Işık taşı da yapalım. 8 tane var. 8 bölgeye ayrılsak, 8 bölgeye mi ayırsak? Şimdi şunları da alalım, alalım, al, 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 al. Tamam. Şunu da yap. Merdivenden yapmamaya karar verdim. Şimdi arkadaşlar envanterimi boşaltabileceğim bir satır koymadım ben. Onu da şurası yaptım zaten. Şuraya boşaltıyorum ben envanterimi. Zaten su kovam varmış benim zaten. Obsiden topladım o yüzden. Ha ha tamam. Şimdi hatırladım ben. Şimdi şunları falan atalım gereksizlere, envanterimizdeki gereksizlere. Şunu da at, şunu da at. Bunu da at. Şunu da at, şunu da at. Şunu da at. Tamam, nether taşı falan okey. Şuradan ben bir tık bir stack daha alacağım. Şöyle yapalım onu da. Şuradan bir 64 tane daha alayım. Zaten ışık taşı falan toplayacağım. 16 tane de çıkıyor buradan. Saçma sapan bir yerlere 2-3 tane atıyorum öncelikle. Yok 24 tane zaten çıktı. Şimdi arkadaşlar öncelikle nether taşlarını ben bir aradan çıkarayım. Hop.
Deli mamale. Deli mamale. Tamam, şöyle oldu. 20 dakika olmuş, ben video keseyim, hemen yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar ışık taşı ve şeyler hazır. Şimdi diyotları koyuyoruz. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, patika bitti. Hele şükür. Böyle bir patika oldu. Umarım beğenmiş ve izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.